Ha? Nasıl olmuşum Betüş? Ben bunu gerçekten yaptığına inanamıyorum. Evet çekerim yaptım. Sen bilmez misin bendeki inadı? Eve peri kılığında gireceğim dediysem girerim şekerim. Ay bir sor bunları nereden buldum diye. Kız peri kostümü bulacağım diye İstanbul'daki bütün mağazaları alt üst ettim. <laughs> bir dakika bir dakika. Bakın, sen nereden buldun bunları? Elbisemi bir gelin içine? Kanatları da bir çocuk mağazasından aldım. <laughs> Ay biraz daha geldi ama olsun bence iyi bir kombinasyon oldu. <laughs> ee, bundan sonra servis böyle arkadaşlar. <laughs> e, sen bugün erken çıkacaktın ya evet. Aa, gitsene Betüş müşterilerle ben ilgilenirim. Ay kızım bu halde pek uygun olmaz herhalde yani. Olur olur. Görmüyor musun hayatım? Herkes halinden son derece memnun. Yani deli zannedip kaçmazlar. Animasyon hesabı. Hadi git git sen git. Baksana. Cıldır cıldır gör. Aa küçük peri ağlıyor mu ne? Anne. Yine mi gözün dışarıda? Dürbünlü metroseksüel. Dur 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 kızma Suzan. Gel bak küçük peri ağlıyor. Ne var? <laughs> Çocuk o. Ağlar ağlar. Hem bundan sonra dışarıya değil, sadece bana bakacaksın şekerim. Avni, kime diyorum? Baksana be adam. E, tamam bakacağım. Şöyle oldu hayatım. Sen bir metro olamadın ve ben de dolayısıyla çok güzel bir peri oldum. <laughs> ya, e, eh, şimdilik sihir yapamıyorum ama idare edeceksin artık. E, beğendin mi beğenmedin mi? Sen artık avni. Beğenmedim. Anne, sihir yapamıyorum diye mi? Hayır, senin Suzan olduğunu ve ne yaparsan yap peri olamayacağını bildiğim için böyle söyledim. Ya öyle mi? <laughs> ne demeli? Metroseksüel olamayacağını bildiğin halde böyle giyinip davranmana ne demeli? Ben de senin anne olduğunu biliyorum. Yuttun mu sanıyorsun? Aynı şey değil. Ha, aynı şey efendim. Bal gibi de aynı şey. Aynı şey. Ayami. Ne oluyor bize ya? Yani evliliğimizi kurtaracağız diye maymunlara döndük. Şu halimize bak. Bir kerecik Suzan, bir kerecik şu perilere inandığımı inansaydı, sana bana bize böyle şeyler olmaz. Hala mutlu Mesut yaşıyor. Ol Olur. Hala peri diyorsun değil mi? Hala peri diyorsun. Hala... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsin.